Manhunt 2 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümle vahşete devam ediyoruz dostlarım. Evet. En son evet buradaydık. Burada bir sevlemişti oyun.
I have to wipe the butt of that fat lady. Kill him! Look out!
Oh shit man. Uf, adamın kafasını fena patlatıyor ama. Abi şimdi oh shit.
I wish I brought some music now.
Aman tanrım dostum. Evet, seni de aşağı ettik. Farklı farklı şeyler denemeyeceğim arkadaşlar insanların üstünde. Yapabildiğimi yapacağım çünkü. Tamam baba. Buralar açılmıyor. Evet. Gebertmenin 3 düzeyi vardır. Ne kadar uzun ani şiddetli ve ürkütücü saldırılar yaparak gebertebilirsin.
What goes on behind closed doors in this place is
Yani gerek yok yani, ben normal bir şekilde idare edeceğim.
You're gonna have to take a beating for this one! He spotted you!
Çok ilginç bir durum. Adam önümüzde görmüyor bizi.
I know it.
Güzel.
Now you got the hang of it.
Tam F'ye basılı tutarak bunu unutmayayım da. Kardeşim bir sakin olun. Aman tanrım dostum. Tipe bak lan adamın. Galiba bazı camlar tek bir yumrukla kırılabilir. Güzel.
That truck's our ticket out of here.
Buradan çıkmanın tek yolu var. O kamyon. Evet. Bir eleman varmış.
Here's my stuff.
Bir dakika, bir de şununla adam öldürsek. Oo. Oo, shit.
Don't leave any witnesses.
Herhangi bir tanık bırakma.
Hide the body in the shadows.
Gölgeleri tamam. Tamam. Ya bırakalım. İn bakalım kardeşim.
Metal hands on the tools of the devil. That's why I jerk off.
Şimdi de şurada bir oh shit.
That's it. No one's gonna push you around. No one.
Sen de gel. Gel dostum. Ya şuraya atalım. Sen yine görünüyorsun ama. Gel. Deni dostum, yaptığın şeylere bak Deni.
I know you're scared, Danny, but we gotta keep moving.
Hiç yakışıyor mu kardeşim sana? Evet. Oo, bu bizi fena döver ama. Evet, hastaneden kurtulduk arkadaşlar. Uyanış tamamlandı. Devam etmek için enter'a basalım. Tamam. Hemen ikinciye kaydedelim. Evet diyelim.
Keep moving. We haven't got much time. We have to get to the house.
Yürümeye devam etmelisin. Fazla zamanımız yok. Eve git.
Wait a minute. I used to live around here.
Bekle bir dakika. Burada yaşamış gibiyim.
Not anymore, Danny, but there's something in the house we need.
Artık değil Deni. Bizim bir an önce eve gitmemiz lazım.
Something you left for yourself. We've got to be quick. This is the first place the project will look for us.
Hızlı olmamız gerek. Proje bizim ilk başladığımız yer.
How do you know all this? Danny, listen.
Deni, dinle beni.
It's a manhunt, and they won't stop until we're both dead.
Bu bir insan avı. Seninle ben geberene kadar durmayacağız.
Come on.
Hadi gidelim.
Let's go.
Deni de şeye benziyor aynı arkadaşlar, fark ettim.
Watchdogs. They got here.
Gözetmen itler çok çabuk.
Who are they? They're the project's cleanup crew.
Projenin
Shit! What are we gonna do?
şeye benzettim arkadaşlar Deni'yi.
Do? We're gonna do what they trained us to do.
Biraz daha GTA San Andreas'taki
We're gonna kill them.
oynadığımız adama benzettim. Herkes durum ve nefesini tutun. Ekrandaki saklı şeyleri izleyin.
You talking to yourself?
Daire içinde imleci ve
Watch out!
Oh shit. Öl artık. Yarası. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Bu adamı parçalamışlar. Elimizde bir adet bojet var. Bir duvarla ve engele karşı karşıya atlamak için. Ha, C ile buraya şey alıyoruz. Tamam.
This poor fool's in a world of trouble. Finish him!
Oh shit. Vur kardeşim ağzına ağzına. Arkadaş hiçbir oyunda şöyle adam akıllı pusarak bir şey yaptığımı hatırlamıyorum ya. Vallahi beceremiyorum arkadaşlar ya.
If we stay here, we're dead. Trust me on this one.
Space tuşuyla tamam, C space. Öğreniyoruz arkadaşlar, öğreneceğiz. Oh shit.
This is the place. You left a drug in there that'll clear your head.
İşte o burası, oraya bir uyuşturucu bırakmıştın. O senin kafamızı. Neyse. Çok hızlı geçiyor ama arkadaşlar diyaloglar. Yani benim bu da bir suçum değil. Oo, bu güzel. Güzel silah. Levye ile diyor. Tamam. Kaydedildi.
What the hell was that?
What happened here?
Burada ne oldu?
The project happened here.
Proje burada gerçekleşti.
Search all the cabinets and trunks.
Bütün dolapları ara. Evde dolap mı var la? Kaset var abi. İşte kaset değil mi? El işareti vardı daha yeni. Hadi dayı oğlum. Yani oyun PlayStation'a göre tasarlandığı için arkadaşlar birazcık bizim için zor olabiliyor. Altıma edeceğim bir şey olmasın da şimdi oyunda. Bir de bile bile arkadaşlar akşam oynuyorum oyunu. Yanmış. Burada bir şey yok. Şu anda hiçbir şey hatırlamıyorum.
Jesus, my head. Danny, let's try the basement.
Zemin kat temiz. Yeni bodrum katını. Tamam. Ben buraya zaten indim. Açmadığımız bir yer vardır elbet. Ha.
Bir şey yok kardeşim burada. Burada da bir şey yok. Be kardeşim emin misin burada bir şey olmadığını? Oh. Anam. Sakin olun ya.
Not here. Let's try upstairs in the bedrooms.
Burada değil, üst kattaki yatak odalarına bir bakalım. Altıma ettim ya. Vallahi psikolojik ben <clears throat> sağlam baskı yaptım. Anam. Abicim şimdi anlamadım, biz korku oyunu oynuyoruz ama yani adamları biçecektik hani ya. Ekstra olarak. Oh shit.
Nice. Now all we need is a syringe.
Güzel, bizim ihtiyacımız olan tek şey şırınga. Banyoya bakalım.
Try the bathroom.
Evet, uyuşturucu arkadaşlar. Bunlar kötü şeyler arkadaşlar. Bunlar kötü şeyler.
Grimez? Benchek? Where are they? I've had enough of these amateurs. Sweep this place. Start at the basement, I'll search the bedrooms. We have you now. So good of you to join us.
Don't have time for incompetence.
Remember, this is no Norman.
Evet.
Mess up. They always do.
Daniel, let's not get too excited, hmm?
Watch out, Danny. These assholes mean business.
Immoral bastard!
Anam.
Can of worms now! He must have doubled back. Who's pulling your strings, Danny? Hmm?
We know you're here, Daniel.
Evet kardeşim, burada kimse yok işte, dön. Kafanı koparırım işte, pislik herif sen.
Got to be the creep we're searching for. Requesting backup, quick! Your sick games are...
Oh shit.
He's over here!
Vur kardeşim kafasına kafasına. Hıh. Tamam. Fena çekti ağzımıza ya. Ufak bir can daha olsa çok iyi olabilir aslında. Anam. Korktum lan. Bunda levye var. Bu bizi döver arkadaşlar. Tipe bak.
Do it before it's too late.
Ah işte bu kadar basit.
It was either them or you. Remember that.
İşte bu kadar basit dostum. Bu kadar.
Hello?
The fuck is going on?
Shit, another watchdog. Take him out.
Siktir, başka kocaman it geliyor galiba. Bir silah kuşanmışken avcıya nişan al ve kırmızı onun. Tamam. Silah.
Don't need nobody. I can do this all by myself. How would I know it was a red light? I'm fucking colorblind. Ah, throw him to me!
Ah. Hadi abi hadi. Ya arkadaş. Sonunda kendimize geldik de. Yani üf.
Grade A dead.
Yani gerçekten üf ya.
Grimmins? Venchek? Where are they? I've had enough of these amateurs. Sweep this place. Start at the basement, I'll search the bedrooms.
Go on.
We're here to help you, Mr. Lamb.
You must have given me the slip back there.
Bununla da bir öldürmeyi deneyeyim.
Show yourself, Danny. Dead or alive, you choose.
That was a mistake, Mr. Lamb. Well, Mr. Lamb, full of surprises.
Hadi. Güzel.
Nice one, Dad. Nice.
You bought a one-way ticket to Dead Town. This is a double-level red, Watchdogs. Gonna do this nice and easy, hotshot.
Hadi.
Finish him.
İşte bu kadar dostum. Güzel. Buralarda bir şey yoktu değil mi? Ay senin ben.
Move it, Danny, move it!
Kendine gelemedi adam lan. Fena dövdük ama. Gerçekten hak etti bu sefer. Şurada bir kaydedeyim arkadaşlar. Güzel.
Hello?
Evet şimdi.
Where are you going?
Ne ara geldin lan sen?
I can't take this guy alone!
Ha? Ne ara geldin sen? Hı? Seni pislik. Evet. Sonunda başardık dostum.
Go ahead.
Devam edin. Ya var ya, düzgün adamı ne hale getirdin ya. Dümdüz adamı, tertemiz adamı ne hale getirdin ya.
Oh, yeah?
Leo, bu doğru ama hatırlamaya zamanımız yok.
That's right. But we don't have time to reminisce. Getting out was just the beginning, Danny.
Bunun dışında olmak sadece bir başlangıçtı Danny.
The project can't let us live.
Proje yaşamamıza izin vermez.
They can buy a private army if they want to, and they will.
Onlar isteseler özel bir orduyu satın alabilirler.
Why did I leave myself these?
Neden bunları bıraktım? Evet. Hayaletler bölümünü de tamamladık arkadaşlar. Şurada save'leyeceğim ve burada bitireceğiz dostlarım. Evet. Burada save'leyip bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz.
You know this place. The project recruited here.
Şurayı da izleyelim, ondan sonra bitireceğim dostlarım.
They preyed on people, made them disappear. We shouldn't be here. I need to be here.
Burada olmamıza gerek yoktu. Burada olması gerekir.
There's someone I need to speak to. I saved these matches for a reason.
Bu ne abi? Bu ne ya?
This is not important. It's a distraction. I want my past back. This is all I have to go on. The past doesn't matter.
Ben geçmişin sırası değil.
Let it go. I'm going to find a way in.
Gidelim.
Who's there, man? Oh, shit.
Kim var orada?
I told you we shouldn't be here. Are you trying to get us killed?
Aa siktir, burada olmamız gereksizdi.
Well, it's too late to back out now.
Bizi gebertmeye mi çalışıyorsun?
Let's move. Ah.
Evet. Evet arkadaşlar. Burada bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.